Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ata bu ne boktur benim baş. Atacan kurbana bırakma yapma öyle ya.
Çocukluğum aşkım sen, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun o
Biz de kalsak söndüremezler, geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Ah, herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Doğurmuş annesi onu bana, senden başkasını ya.
Çocukluğum aşkım sen, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Dünyayı kurduk seninle, yıkarız senle. Yıldızlar adını yazar. Galatasaray gözümde ne var ne bahçe, en büyük.